Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ayla <clears throat> yok arkadaşlar. Yani onun işi varmış. Neyse. Arkadaşlar bugün arkadaşım yanımda. Adı Zeynep. Yani arkadaşlar ama böyle sesinin çıkmasını istemedi. Bu yüzden sesini duyamayacaksınız. <clears throat> Sesini duyamayacağınızı ayarladık arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar bu videomda arkadaşım Zeynep böyle kombinimi yapacak. Ben de onu böyle üç video boyunca giyeceğim arkadaşlar. Yani birazcık tuhaf olabilir. <laughs> Neyse. Evet Zeynep, şimdi girebilirsin. Buradan böyle. Evet. Ay dur. Şimdi oldu. Evet. Buradan böyle seçebilirsin. <clears throat> Hangisini seçeceksin? Hı. Tamam. Şimdi acaba saçlarda ne seçecek arkadaşlar? Burada böyle em, saçının rengini de değiştirebiliyorsun. Yani seçim sana bağlı. Hem bu arada arkadaşlar böyle Zeynep okul arkadaşlarımızdan biri. Neyse. Acaba ne seçecek? Bunu seçtim. Tamam. Rengini de buradan seçebilirsin yani. Hmm. Yani arkadaşlar bilmiyorum ne seçecek. Bunu mu seçecek? Tamam. Buradan da böyle üstümü seçebilirsin. <clears throat> Evet. Böyle. Ay dur, yanlışlıkla aşırı <laughs> yukarıya getirdim. Neyse Zeynep, şimdi seçebilirsin. Yani arkadaşlar Zeynep böyle P K X D'yi daha yeni yükledi. <clears throat> Yani ona daha öğreteceğim çok şey var. Neyse Zeynep seçtin mi? Daha seçmemişsin.
Tamam. Ya bunu giymek zorunda mıyım? Of ya. Neyse pantolonları seç. Ay dur, buraya git. Neyse şapkayı da çıkaralım. Buradan şapka da <clears throat> giydirebilirsin. İster misin? Tamam. Ya Zeynep! Bunlar olmaz. İstemiyorum. Oh daha iyi. Ya. En azından tavşan kulağını yapmadı. Neyse buradan da kulaklık seç bana. Bu. Tamam. <clears throat> Şimdi buradan da eldiven seç. İstiyor musun? İstemiyorsun. Şimdi de buradan böyle <clears throat> ayakkabı seç. Hmm, acaba buradan ne seç? Ya Zeynep. Yani arkadaşlar. Ya ben niye bunu giymeliyim? Çok sinir bozucu ya. Hmm. Bir bakalım. Ne seçecek? Bitti mi? Ya Zeynep, en azından bir şey değiştir. Hmm. Evet arkadaşlar. Zeynep bana bunu giydirtti. Yani diğer yapacağımız, çekeceğimiz üç videoda da bu kombini giymeliyim arkadaşlar. Hem bu arada arkadaşlar böyle bu videoyu Ayla'ya hiç bahsetmedim arkadaşlar. Yani en büyük soru da o. Acaba <laughs> Ayla sinirlenecek mi? Eğer ona bu kombini gösterdiğimde, böyle üç videoda da giymek zorunda <clears throat> kaldığımı dediğimde acaba ne yüz yapacak arkadaşlar?
Yani arkadaşlar, kombini ben de pek hayran değilim de. Neyse. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.